Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ağaçların yüksek dallarından incir, erik, portakal, dut gibi birçok meyveyi toplamak için evinizdeki malzemelerle ağzı açılıp meyveyi içine hapseden meyve toplama aparatı nasıl yapılır? Gelin birlikte izleyelim. Bu beş dişli meyve kapanını yapmak için iki buçuk litrelik kola şişesi kullanacağız. Dibine yakın olan bu eğimli kısım katlanmayı sağlayan bölge olacak. Burayı işaretliyoruz. Meyveyi tutup koparacak dişleri ayırmak için bu göstermiş olduğum yerlerden keseceğiz. Önce işaretleyelim. İşaretlenen yerleri dikkatlice kesin. Şişenin dip kısımları sert olduğundan falçata ile kesemezsiniz. Isıtılmış bir bıçak ile kesikleri tamamlayabilirsiniz. Meyve tutacak dişlerin açılmasını sağlayacak ipleri bağlamak için en tepedeki yerlere delik açacağız. Buraları işaretleyin. Dişlerin en son katlanacağı yerlerden de ip geçireceğimizden denk gelen yerleri de işaretleyin. Şişe içerisindeki iplerin çıkış yerlerini de işaretleyin. Yukarıdaki deliklerle aynı hizada olsun. Havya ya da ısıtılmış bir tornavida yardımı ile işaretlediğiniz yerlere delikler açın.
İpin deliklerden rahat geçmesi için ipin ucunu çakmakla ısıtıp sertleştirin. Delikten geçirdikten sonra kalın bir düğüm atın ki ipi çektiğinizde delikten çıkmasın. İpi şişenin boyunu otuz kırk santimetre geçecek kadar uzunlukta kesin. Kestiğiniz ucu da ısıtın ve diğer deliklerden de geçirin. Aynı şekilde diğer ipleri de bağlayın. Tüm ipler bağlanıp deliklerden geçirildikten sonra meyve toplama aparatımız neredeyse hazır. Altta uzun bıraktığımız iplerin uçlarını eşit şekilde birbirine bağlayın. Yüksek dallara ulaşmak için sopaya ihtiyacımız var. Bunun için şişenin ağzına uyacak bir sopa bulun ve sabitleyin. Meyve toplama aparatımız düzgün çalışıyor mu? Kontrol edelim. Meyve toplama aparatımız gayet düzgün çalıştığına göre ipin boyunu uzatıp ağaç tepelerindeki meyveleri toplamaya çıkabiliriz.
Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ve zili aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.